Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, benim ender karakterlerimi göstereceğim. Birincisi e, Rosa. İkincisi Poco. Üçüncüsü Barley. Üçüncü. Dördüncüsü El Primo. Beşincisi Brock. Altıncı Bull. Yedinci Colt. Sekizinci Nita. Evet arkadaşlar, benim sekiz tane ender karakterim vardı. Hepsini size gösterdim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bugün bu kadar diyelim. Ee, kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.